Sen gelin de şunlar şey, sikişini izleyeceğim ya.
Hacı sen niye terlik attın? Ayakkabı attın? Ha?
Ha, sikerim seni. Dur, tamam.
Niye attın niye? Seni güreşe davet ediyorum.
Burada gidiyoruz lan.
Şu Ali, Ali'nin götü vursana.
Bak, sikerim bak. Yaptığınız...
<laughs> Hadi kamera karşısında heyecanlandım.
<laughs> Böyle kolay kalsın. Sikerim lan yeter ama. Şey ver, kolay ver. Ver ver.
Yatağın altında yatağın. Sinan, Sinan. Ver saksıyı ver. <laughs> Ay, ay, ayıyı oynatıyorlar. Evet, müzik bizi oynatıyorlar. <laughs> Müzik bizi oynar bizim var.
Yavrumadan oynar bizim ayılar.
Ay siker seni ha. Kimsenin haberi olmaz. Kuyta kuşta yakalar.
Kıymık koydu nereye biliyor musun? O bizim kola. Bırak. Kıymık şunun içine koydu bak şunu.
Hadi bir mi koydu bir tane.
Şimdi kıymığı sikiverin.
Tut sen, sen, sen tut sen.
Ben koydum ama fikrimden çıktım ama hacı ben tırsarım sen koy dedi.
Sikerim ama.
Götünü götünü çekeyim. Vur vur.
Hayır lan salak.
Vur kaç salak vur kaç.
Hayır vallahi sen bir kere vur.
Hacı yırtıldı, hacı yırtıldı. Şimdi kamera, kamera karşısına geçiyor, kamera.
Hadi ya.
Ali, geç şunu.
Çok şekerli.
Ooo kıymık direniş.
Hadi Amerika,
Hadi vur ver.
Harbi
Arkadan bir kere pompa ver kaç.
Amerika.
Ha?
Arkadan bir kere pompayı ver kaç.
Hadi ben sen korkutuyorum zaten.
Seksen mi? Ha, ver saksıyı ver.
Evet Ali.
Ver.
Biliyor musun Ali?
Ver.
Ali arkadan bir kere bombayı ver kaç diyor. Hani siktir gidiyor. Bana ne oldu? Salak yanlış kişi.
Salak.
Şuur tutuyor.
Sikerim ha.
Bizim kova nerede?
O el.
Enes içerim lan.
Dur dur. Dur lan amcık. Ya amını sikerim işte.
Oğlum dikerim.